Evet arkadaşlar, oyun ile devam ediyorum. Şimdi oyun yöntemlerde çok ele almadım. Burada biraz detaylı ele alacağım. Lütfen oyunu dikkatlice dinleyin derim. Çünkü oyundan 2-3 sorumuz çıkıyor. Dikkatli olalım. Şimdi oyun nedir? Oyun çocuğu yaşama hazırlar. Oyun çocuğun kendi içinde geliştirdiği bir yoldur. Çocuğu tanımanın en iyi yoludur. Çocuğun ciddiye aldığı bir iştir. Bunu kim demişti? Montessori demişti. Karıştırmayalım. Çevreye uyumu için önemlidir. Tüm gelişim alanlarını destekler. Terapidir. Kurallar çocuklar tarafından belirlenir. Kurallı oyunlarımız hariç. Gelişimsel bir sırası vardır. İşte duyu motor döneminde çocuk ne yapar, işlem öncesinde ne yapar gibi. Büyüdükçe oyun sayılarımız maalesef azalıyor. Oyun asla bir amaç değil, çocuğu tanımak için bir araçtır deyip şöyle hızlı geçiyorum. Tekrar oyun nedir? Arkadaşlar bakın, işten güdümlüdür çocuklar için. Özgür seçimlidir. Zevk unsuru taşır ve iletişimi geliştiren bir etkinliktir. Bunların tümüdür. 8 özelliğini söylüyorum. Hoşa giden eğlence. Bunları bu arada hocaların, Ankara Üniversitesi hocalarının makaleleri, kitaplarından aldım. İçsel yönlendirmedir, aktif katılımlıdır, sürükleyicidir, özel gerçekliği vardır. Çocuklar için özel bir gerçekliği vardır, yazısızdır, hayali tasarımlıdır ve zevk unsurudur. Şimdi oyun ne zaman kabul edildi? 20 Kasım 1959'da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Çocuk Hakları Bildirgesi'nin 7. maddesinde diyor ki oyun çocuğun hakkıdır. Şimdi Uluslararası Çocuk Eğitimi, Ulusal Küçük Çocuk Eğitimi Örgütü oyunu nasıl tanımlamış? Şimdi demiş ki oyun çocukların kendi dünyalarını anlamalarını sağlar. Sosyal, kültürel kavramları destekler. Yani çocuk oyunla sosyal, kültürel içinde bulunduğu çevreyi tanır. Kendi duygu düşüncelerini ifade eder. Esnek ve ıraksak düşünceyi, yani kalıp düşüncelerden değil de biraz uzak üretici yaratıcı düşünceyi destekler. Gerçek bir problemle karşılaşmasını ve problemi nasıl çözmesini sağlar. Bakın dil, okuma yazma, kavram becerisini oyunla geliştirir. Ana sınıf hocalarımız ne yapıyor? Mavi yapıyor. Sonra mavi üstüne oyun yapıyor. Şimdi oyun oynarken çocuğun gelişimsel özelliklerine, cinsiyetine, kültürel özelliklerine, etkinlik türlerine, aile yapılarına, oyun alanlarına ve materyallerine dikkat edeceğiz. Ve bir veli beklentisi bizim için önemli değildir. Bunlara dikkat ediyoruz. Hatırlatırım. Bir oyun daha. Oyun seçilirken peki sınıfın fiziksel özelliklerine, çocuk sayısına ve çocukların özelliklerine uygun olarak oyun seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar görüşler var. Bu görüşlerde önemli olanları size söyleyeceğim. Önemsiz olanları çok üzerinde durmayacağım. John Dewey yaparak yaşayarak biliyorsunuz ve haz ve mutluluk için oyun demiştir. Çok ses geliyor dışarıdan. Birleşmiş Milletler'in 7. maddesini unutmayın. Oyun çocuğun hakkıdır diyor.
Şimdi geldim Rubin, Fein ve Van der Burg'a. Diyor ki her şey oyun değildir. Bakın şunu unutmayın. Bu çıkabilir. Her şey oyun değildir. Oyun, oyun değil ayrımı bunlar üçü beraber yapmışlar. Saf ve saf olmayan oyun şeklinde yapmışlardır. Oyun içsel bir motivasyondur. Oyunlarda gerçeklere bağlı kalınmaz, hayal gücü kullanılır ve süreç önemlidir demiştir. Burada sizin işinize yarayacak bu var arkadaşlar. Rubin, Fein, Van der Burg demiş ki her şey oyun değildir. Oyun, oyun değil ayrımı yapmış. Tamam mı? Pellegrini de demiş ki bakın pelerini vardır ve pelerinin altında bir sürü oyun vardır. O yüzden her şey çocuk için her şey oyundur. Burada da az ve çok oyun ayrımından bahseder. Her şey oyundur ya, az oyun olabilir, çok oyun olabilir. John Locke'tan bahsedeceğim. Jimnastik eğitim, bedenin sertleşmesi, dayanıklılığın artması için oyun çağı döneminde önemlidir. Yani ana sınıfında. Lazarus, bakın arkadaşlar bunu ileride işleyeceğim ama şundan hatırlayın. Şimdi Lazlar ne yapar? Horon teper değil mi? Horon teper. Horon teperken kendiliğinden ortaya çıkan, hedefi olmayan, mutluluk getiren bir aktivitedir. Horonu Lazarus, Lazlar, horon teper. Kendiliğinden ortaya çıkmış, hedefi yok, mutluluk getiren bir aktivitedir. Montaigne zaten sizin hep karşınızda pratik eğitimde çıkar. O zaman diyor ki pratik eğitimde siz oyunu kullanacaksınız. Huizinga, bunu şeyden hatırlıyorum. Alman bir parça var böyle. Huizinga talk schon volta. Sesim kötü. Diyor ki belli zaman sınırlar içinde süregelen etkinliktir. Onlar da böyle bir rock grubu, kendi içerisinde belli zaman ve sınırları var. Bunu etkinlik olarak yapıyorlar. Aristo diyor ki bizim oyun daha sonraki hayatımızın provasıdır. Quintinalius diyor ki eğitime oyunda bir yaşından başlayın. Rousseau diyor ki oyun doğal bir haktır. Bakın bu biraz Birleşmiş Milletler'e gidiyor. Tabiat eğitimi önemlidir diyor. Comenius'a geldim. Comenius zaten size hep oyun yaşam deneyimleri önemlidir diyecek. Oyun eşit değildir okul diyecek. Çünkü oyun yaşam deneyimleri okul yaşam deneyimi olarak çok almıyor. Gerçek nesnelerle oyundan bahsediyor. Bakın taş, tahta, ip, yapay bizim geliştirdiğimiz eğitim materyallerinden bahsetmiyor. Oyunu kısıtlamayacağız. Çocuğun ihtiyaçlarını oyunda karşılayacağız. Frobel'e geldim. Frobel öğretici oyunlardan bahsediyor. Oyun eğitimde yol göstericidir. Yani bizim şu anki eğitimde yol gösterici olarak kullandığımız oyun Frobel'e aittir. Erikson diyor ki zaten Erikson sosyal araştırmacı, sosyal gelişimin aynası oyundur. Zaten o kuramlardan hatırlarsınız. Gazali diyor ki oyun çocuğun belleğini geliştirir. Gazali deyince aklınıza bellek gelecek.
Bruce Lee. Bakın Bruce Lee'den hatırlayın. Ne yapıyordu? Sürekli dövüş tekniklerini uyguluyordu. Bunu yaparken de serbest yapıyordu. O zaman Bruce serbest akışlı oyun. Şu Garvey'i unutmayın. Garvey'i unutmayın. Garvey'de şeye bakıyoruz. 4 tane böyle şifrelediğimiz şeyler var. Amat diye. Amat diye şifreliyoruz. Önce çocuk araştırma yapacak. Sonra ellerini kullanacak. Tamam mı? O ellerle alıştırma ve tekrar yapacak. Bu oyunun hepsinin içinde olan bir şeydir diyor. Geldim ek şeylere. Bunları da ek diğer kitaplardan ekler vardı. Bunları aldım. Şimdi Sutton Smith'i biz işleyeceğiz ama diyor ki oyun çocuğun kişinin içinde geliştirdiği bir yoldur. Bizim içimizde geliştirdiğimiz bir yoldur ve temelden karmaşağa doğru bir yoldur. Şimdi Vygotsky diyor ki Vygotsky'de hep hayali durumlar, yani mış gibi oyun, roller. Bakın bunu sosyodramatik oyunlardan, sosyodramatik yani evcilik köşesinden, dramatik oyun köşesinden alabilirsiniz. Orada roller var. Çocuk rollere göre oynar ve bir dizi kuralı takip eder. Nasıl mesela diyelim ki doktor oluyor, gidiyor kalp tartımı yapıyor. O stetoskopları var oyuncak. Bakın Vygotsky'de hayali oyunlar var. Huizinga'da ise gerilim, sevinç duygusu oyunda yer alır. Bir gerilim vardır, bir sevinç vardır. Bunlar iradi eylemlerdir diyor Huizinga. Şimdi Kailos, bunun da çıkacağını zannetmiyorum ama şöyle bir yazayım dedim. Oyunu böyle altyapılarını ele almış. Mesela diyor ki oyunda özgürlük vardır, zorunluluk yoktur, gönüllülük vardır. Bireysel ayrı ferdi vardır. Yani alan zaman belli, kesin sınırlıdır. Bireyler burada oynar. Belirsizdir. Nasıl belirsizdir? Sonuca bağlı değildir. Süreç önemlidir. Sonuç belirsizdir bizim için. Verimsiz ve bereketsizdir. Yani biz bir ürün ortaya, bir servet, bir üretimimiz yoktur. Sadece süreç içerisinde oynadığımız bir oyundur. Kurallara tabidir. Kurallar da o an oluşturulur. Ve mış gibi, Vygotsky'nin mış gibi yapma oyununu ele alıyor. Şimdi şu adam da var. Şu adam da çok önemli değil. Hurwitz, oyun bir süreçtir tekrar demiş. Çocuk tarafından başlatılır demiş. Oyunda her şey olabilir. Mantıklı, mantıksız, çocuklar mantıklı mantıksız faaliyetleri oyunda test eder ve aklın faaliyetidir. Biraz Aristocudur diyelim. Şimdi tarihçeye geldiğimde çok tuhaf şeylerle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Zaman böyle tarihçelere baktığınızda oyunda mesela antik çağda diyor ki oyun yetişkinliğin göstergesidir. Yani çocuk oyun oynadığında bir yetişkine durumunu, halini almaya yakındır. Günümüze benzer oyunlar antik çağda oynanılır. Orta çağ apayrı bir rezillik. Orta çağdan bahsetmiyorum. Zengin fakir ayrımı yapmıştır. Fakir çocuk hep köledir. Zengin çocuk çocuktur ama. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Orta çağda o kadar kötü bir kast sistemi vardır ki.
Orta çağ zengin çocuğu eğer oyuncağını reddediyorsa oyuncağı yakılır. Asla fakir bir çocuğa verilmez. Fakir bir çocuk işte elinde taş, sopa, makas ne varsa oynar ama zengin çocuğunun hiçbir şekilde oyuncağı fakir çocuğuna verilmez. O kadar kötü bir kast vardır. Antik Yunan'da da yetişkin sorumluluğu vardır. Çocuk iyi bir vatandaş olmak istiyorsa oyunlarla oynamalı deniliyor. Hatta Antik Yunan'da çocuk yetişkin olduğunda, mesela ergenliğe bir çocuk gittiğinde böyle ortak bir şeyleri var, nasıl diyeyim, ritüelleri var. Çocuğun oyuncağını gidip bir ortada yakıyor. Diyorlar ki bu çocuk ergenliğe artık bir yetişkin yani. Yetişkinlikte asla oyun oyuncağı reddediyorlar antik çağ. Şimdi antik çağda Platon'la başlıyorum. Platon biliyorsunuz devletin çıkarlarına göre eğitim olmasını gerektiriyor. Ama oyunun eğitimde eğlenceli olmasını vurguluyor. Öğretmen çocukların doğal eğilimlerini bilmeli diyor. Ona göre oyun oynatmalı ve oyunda zorlamamalıdır diyor. Şimdi Platon'un ideaları var biliyorsunuz. Platon idealarında iyi kötü oluşumu var biliyorsunuz. İyi kötü oluşumunda oyun çok önemlidir diyor. Geçiyorum Aristo'ya. <clears throat> Liseum dediği bahçeli okullar vardır. Arkadaşlar bu bahçeli okullarda erken ev eğitimi, gramer okulu 5-7 yaşta bunlar verilir. Müfredatı okuma yazmadır, jimnastiktir bakın, müzik ve karakter eğitimidir. Bunları da oyunla alıyor. Antik Yunan'da çocuklar oyuncaklarını tapınağa bağışlarlardı diyor. Artık büyümenin şekli o da bir ritüel ya da oyuncaklarını yakarlardı. Çocukların sesi geliyor, bağırıyorlar. 5 yaşından önce çocuğu eğitime almıyoruz diyor. Evde destan, oyun, hikaye, eski oyunlarla çocuğu eğitiyoruz diyor. Oyun, masal önemlidir diyor Aristo. Şimdi biraz bu okul öncesi girişin tekrarı oluyor. Sadece burada ne alıyorum biliyor musunuz? Üstüne oyunu ekliyorum. Quintinalius biliyorsunuz 1 yaşında çocuk eğitime oyunla başlamalı diyordu. Oyun materyalleri sonraki deneyimine kaynaklık etmeli. Yani oyun çocuğun ileriki yetişkinliğine bir kaynaklık etmeli diyor. Eğitim pratik olmalı diyor ve şu sözü var. Oyun çocuğun muazzam kapasitesini ortaya çıkarır. Şunu unutmayın. Perimen, periler. Bakın bence en son her şey bittikten sonra yapılacak en iyi tanım budur. Oyun için tüm tanımlar yetersiz diyor. Yetersizdir diyor. Çok ses geliyor. Umarım çok girmiyordur. Avrupa'da oyuna geçiyorum. Comenius ebeveyn desteğiyle oyun oynanılmalı diyor. Şimdi ebeveyn desteğinden sonra bedenin, zihnin gelişmesinden bahsediyor. Bu da oyunla oyun olmalı diyor.
Akranların öneminden bahsediyor. Tekrar oyunla olmalı diyor. Oyun bize yaşam deneyimlerimizi hatırlatır diyor. Kişilik ve ahlak gelişimini birbirinden ayırmıyor. Kişiliğin ve ahlak gelişiminin gelişmesinde çocukların akranlarla oyununa önem veriyor. Çocuğun oyununu şansa bırakmıyoruz arkadaşlar. Bilinçli yapıyoruz diyor Comenius. Bunu da eğitimle yapıyoruz diyor. Burada da gerçek nesnelerle oyun vardır. Çocuklar kısıtlanmaktan hiç mutlu olmazlar. O yüzden kısıtlanmayan bir alan diyoruz. Jean-Jacques Rousseau bunu daha net belirliyor. Şimdi geldim John Locke. Eğitimin amacı luk, mutluluk demiştik. Beden sağlığı için oyun önemlidir. Erken yaşta çocuğun içgüdülerinden faydalanın, bunu oyunla yapın diyor. Jimnastik eğitimi önemlidir. Nesne dersleri oyunla öğrenme önemlidir. Bedenin sertleşmesi, dayanıklılığının artması, bunu her yerde göreceksiniz dedim. Önemlidir. Rousseau'ya geliyorum. Rousseau biliyorsunuz naturalist bir felsefecidir ve doğal olarak insanların iyi olduğuna inanır. Bu yüzden sınırlar içerisinde özgürlükten bahseder. Sınırlar içerisinde özgürlükten bahseden bir oyun, bir felsefik bir şey, bir kelime ise o zaman çocuğun oyunları, sevimli hareketleri hoş karşılanmalıdır. Yani özgür olmalıdır der. Abartılı bir ilgi çocuğa vermeyin der. Çocuğu oyun içerisinde ceza yoktur der. Çocuğun ruhunu bozacak oyun yöntemlerinden kaçının der. Şu an şöyle de geçeyim. <clears throat> Pastadan hatırlayın diyordum. Şimdi diyor ki çocukların serbest olarak yaptığı ve keyif aldıkları bir eğilimdir. Bakın pasta yerken çocuklar serbest yapıyor ve keyif alıyor değil mi? Ona sunulan doğal bir hediyedir. Bak pasta yerken hediye geliyor. Doğal bir hediye oyundur. Oyun kendiliğinden ortaya çıkar diyor Pestalozzi. Şimdi şey gibi oldu. Pasta kendiliğinden, pastayı biz yaparız ama oyun kendiliğinden çıkar. Mesela pastayı yeme şekilleri farklıdır. Oradan hatırlayın. Bireysel farklılıklara önem veriyor. Burada elementer jimnastikten bahsediyor ve yaparak yaşayarak kavramını oyunla özdeşleştiriyor Pestalozzi. Froebel'e geçiyorum, çirkin adamımıza. Oyun çocuğun yeteneklerinin geliştirmesinde bir araç. Bakın, yeteneğe araçtır. Oyun çocuğun başarısıdır. Bu cümleyi denemelerde çok görürsünüz. Boş bir uğraş değil, ciddiye aldığı derin anlamlı bir iştir diyor. Çocuk oyunları eğitiminde yoldur. Çocuk oyunları şöyle virgül koyayım. Çocuk oyunları eğitimde bir yoldur diyor Froebel. Montessori Hanım'a geldim. Montessori Hanım ne diyordu? Hiçbir insan hiçbir insana eğitemez. Oyun çocuğun uğraştığı ciddi bir iştir. Yetişkinliğe hazırlıktır. İş değildir. Bakın, yetişkinliğe hazırlık sürecidir, bir iş değildir. Bütün her şey yapılandırılmış olduğu için oyun da yapılandırılmış ve sistematik bir yaklaşımı savunur diyorum.
Şimdi geldim size, yani bunları hızlı hızlı geçtim ama bunu hızlı hızlı geçmeyeceğim. Şimdi klasik oyun kuramlarımız var ve modern oyun kuramlarımız var. Şimdi klasik oyun kuramlarında, şöyle yönümü değiştireyim. Ters oturdum. Klasik oyun kuramlarında ben size böyle dörde ayırdım. Dörder dörder gideceğiz. Özetlerde de bunu böyle yapacağım. Bu tablo kafanızda kalsın. Arkadaşlar şöyle çizin. Dikey. Dikeye bakıyorum. Yukarıda ne var? Rekapitülasyon kuramı var. Aşağıda rekreasyon var. Şimdi rekapitülasyon bizim Kürtçe'de yaşlılar hep böyle çok yaramaz çocuklara şey yaparlardı. Çok Kürtçe bir kelime aslında. Kürtçe değil de Farsça bir kelime. Rekapitülasyon aslında bağlantı kurma özünü bizde yaramaz çocuklara söyleniyor bu arada. Bağlantı kurma özünü bulma tekrarlama. Bakın diğer adı bağlantı kuruyorum, özümü buluyorum, tekrarlıyorum. Niye bunu yapıyorum? Çünkü ataları ve kültürü tekrar ediyorum. Anladınız mı? Ataların yaptığı oyunları biz oynuyoruz ya, oradan hatırlayın. Mesela biz o zaman bir kültürü tekrarlamış olmuyor muyuz? Oluyoruz. O zaman şimdikiyle geçmiş arasında, kültür arasında ne kuruyorum? Bağlantı kuruyorum. Atalarımı tekrarlıyorum. Ata ne demek? Öz demek. Özünü bulma. Atalarımı tekrarlıyorum. Tekrarlama kuramı demek. Kim yapıyor bunu? Stanley Hall. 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 Bunu unutmayın. Stanley Hall. Bakın Hall yukarı yazdım. Rekapitülasyon yazdım. Geçmişle, kültürle, atalarla bağlantı kurdum. Özümü buldum, tekrarladım. Bu nedir? Rekapitülasyon. Aşağı iniyorum. Rekreasyon. Lazarus. Bakın aşağı görsel bir kodlama yapmanızı istiyorum. Rekreasyon ve Lazarus. Lazarus. Ben ne dedim? Lazlar rahatlamak için horon oynar. Yeniden yaratmak için, yani gücünü toplamak için, heyecan için ve eğlence için tekrar tekrar horon oynarlar diyorum. O zaman ben kaybolan bir enerjiyi topluyor muyum horon oynayarak? Yorucu bir çalışmasından ardından dinlenip enerji topluyor muyum? Evet. Bakın siz buyla bunu hep karıştırıyorsunuz. Ben size sadece şöyle aldım. Yukarıya oku. Ataları tekrar. Rekapitülasyon. Bak pülütasyon, rekapitülasyon. Unutmayın. Ataları tekrar, bağlantı kurma, özünü bulma, tekrarlama, kültürü tekrar, özünü bulmayı tekrar, bağlantı kurmayı atalarla tekrar. Stanley Hall. Sonra aşağı geldim. Daha buralara geçmedim. Rekreasyon, Lazarus, Lazlardan hatırlayın. Lazlar horonu rahatlamak için, yeniden yaratmak için, heyecan ve eğlence için oynar. Tamam mı? Kaybolan enerjiyi rekreasyonla tekrar topluyorum. Tamam mı? Diyelim ki oyun oynadım, oyun oynadım, yoruldum, dinlendim, tekrar oyun oynadım. Bu enerjimi topladığım anlamına gelir.
Sonra şöyle yatay bir çizgi çizin. Tamam mı? Şuraya hazırlık, ön egzersiz, gross. Bakın gross marketlere gidiyorsunuz değil mi? Gross marketler. Bakın hazırlık yapıyorsunuz. Tamam mı? Bir misafiriniz gelecek yarın, gidip meyve sebze alıyorsunuz. Bir de gezerken egzersiz yapıyor musunuz? Ön egzersiz. O zaman size oldu mu? Gross, hazırlık, ön egzersiz. O zaman siz burada geleceğe hazırlık yapıyorsunuz. Yani şimdinin rollerini oynayarak geleceğe hazırlık yapıyorsunuz. Bakın burada geçmişi tekrarlıyorsunuz. Burada geleceğe hazırlık. Mesela dramatik oyun köşesinde çocuklar doktorculuk oynuyor değil mi? Ya da işte ev hanımcılık oynuyorlar. Bu nedir? Gelecekteki bir role hazırlıktır. Erkekler de ev hanımcılık oynuyor bu arada. Karışmasın. Şimdi bunların hepsini bitirdim. Tamam mı? Zaten bunu anladın. Geldim buraya. Schiller ve Springer. Benim İngilizcem Schiller. Yok ya. Fazla enerji kuramı 2S. Bakın 2S. 2S. 2S fazla enerji kuramımdır. 1S 1S olsaydı olmazdı. Fazla enerji olmazdı. 2S ile fazla enerji kuramımı yapıyorum. Bu arınmadır arkadaşlar. Çocuk fazla enerjisini atar. Mesela biz hiperaktiviteli çocuklarda deriz ki fazla enerjisini atar. Hatta hiperaktiviteli çocuklara 2S değil. O aklınızda kalır. Fazla enerjilerini atarlar. Bunda karışacak hiçbir şey yok. Ekstra, buna ekstra Bühler haz teorisi var klasik oyun kuramlarımızda. Diyor ki çocuk oyundan haz aldığı için oynar. Bihter Behlül'den hatırlayın bunu. <laughs> Kötü bir örnek oldu ama Behlül'den hatırlayın. Haz almak için oyun oynar. Orada da oyun oynuyorlardı ya Adnan Bey'e falan. Buradan aklınızda kalsın. Bunu unutmayacağınızı düşünüyorum. Bu çıkar arkadaşlar. Her yıl çıkıyor. Özellikle şu ikisini soruyorlar. Karıştırıyorsunuz. Bunu Lazlardan hatırlayın. Bunu 2S'den fazla enerjiden, hiperaktiviteli çocuklardan hatırlayın. Modern kuramlara geçiyorum arkadaşlar. Modern kuramlarda da oyunun nedenleri üzerinde hepsi durur. Burada yazmışım ama hepsinde var. Oyunun kuralları üzerinde, nedenleri üzerinde durur. Çocuk oyun neden oynar üzerinde durur. Şimdi Baterson'un üst biliş kuramı. Arkadaşlar bu üst biliş, üst bilişim olabilir. Bilişten gelin iletişim kurun. İletişim. Bakın oyun bir iletişim kurma şeklidir. Oyun iletişim kurarken yeni bir dil yaratır. Bakın ilk dillerin evrim teorisine göre ilk dillerin hayvanların sesini çıkardığı tahmin ediliyor. Öyle bir teori tabii ki. Hayvanların sesini çıkardığı söyleniyor değil mi? Peki hayvanlarla o zaman bir iletişim var değil mi? Bak iletişim. O zaman üst iletişim var. O zaman bu bir yarı iletişimdir. Siz kiminle bir iletişim kurup yeni bir dil yaratırsanız bu iletişimdir. İkiz bebekler kendi aralarında yeni bir dil üretiyor. Biliyorsunuz değil mi? Siz hiç anlamıyorsunuz ama onlar birbirini anlıyor. Bakın üst biliş kuramıdır. Oyundur aslında onlar için ama bir dil üretirler.
Ya oyun eşittir iletişim, Baterson'un üst bilişim kuralı. Berlin'in içten uyarılma kuramına geldim. Monroe neydi? Monroe Berlin. Yok. Neydi ya? Marilyn Monroe. Karıştırdım. Marilyn Monroe'dan hatırlayın. İçten uyarılma kuramı. Arkadaşlar heyecan arama var. Uyarılma durumumuz var. Bizim içten gelen bir uyarılma durumumuz var. Ve uyarılma durumu sonucu bir haz oluşur, tamam mı? Ama buradaki haz Bühler'deki haz gibi değil. Orada çocuk oynuyor ve mutlu oluyor. Burada bir keşfetme, yeni arayışlar refleksi önemlidir arkadaşlar. İçten uyarılma var. Heyecan arıyoruz ama içerimizde yeni bir arayış refleksi var. O yüzden bunu unutmayın. İçten uyarılıyoruz. İçten uyarılıyoruz. Bir haz duyuyoruz ve yeni oyunlara arayış geçiriyoruz. Sutton Smith. Smith. Şey gibi oldu. Mr. Smith. Mr. ne? Angelina Jolie'nin filmi. Şimdi arkadaşlar bunu ve şunu karıştırmıyorsunuz. Bu diyor ki, bu ikisi diyor ki, bu iki kişi bu arada diyor ki kültür oyunu oluşturur. Yani bizim içinde bulunduğumuz kültürün durumu oyunumuzu oluşturur. Mesela biz bir düğün görürüz, gideriz düğüncülük oynarız. Bu Sutton Smith gider kültürün oyununa. Mesela biz simitçi görürüz, simitten hatırlayın. Gider simitçinin taklidini yaparız. O yöredeki kültür bizim oyunumuzu oluşturur. Burada da yeni bir arayış sürecidir ama önemli olan budur. Huizinga'ya geliyorum. Huizinga da diyor ki oyun kültürü oluşturur. Çünkü kültürden önce oyun vardır. İlk insanlar birbirleriyle taş oyunu oynamışlar. 5 taş oynamışlar. Biz hala oynarız. Mesela o yüzden oyun kültürden daha eskidir der. Helenko'nun sistem kuralını Brofer'in sistem kuramına hatırlayın. Ne diyordu? Çevre birey etkileşimi, çevre bir sistemdir ve birey ondan etkilenir. Bu yüzden oyunla sistemin kurulduğu ilk yer çevredir. Olumsuz etkileri ortadan kaldırır der. Bunu karıştırmayın bakın. Kültür oyunu oluşturur. Huizinga da diyor ki oyun kültürü oluşturur. Şimdi geldim Vygotsky'ye. Vygotsky'ye göre oyun hep hayalidir. Nedirmiş gibi oyun? Hayali oyun, roller hayalidir. Hayali olduğu için kendi doğasına ilişkin bir kurallara sahiptir. Haz değil burada öğrenme söz konusudur. Sosyal çevre tarafından doyurulmayan gerginlikten oyun çıkar. Bakın siz bunu Freud gibi algılayabilirsiniz ama değil. Sosyal bir çevreden dolayı doyurulmayan gerginlikten bahseder. İtten dolayı değil. Amaç nedir? İstekleri doyurmak değil, düşlerimizi gerçekleştirmektir. Yani idin doyumundan bahsetmiyor, düşlerin gerçekleştirilmesinden bahsediyor. Oyun yüksek güdümlü bir davranıştır. Şu çıkabilir.
Tamam mı? Sembol kullanma oyunda önemlidir. Mış gibi oyun zaten demiştim. Mış gibi oyunda zaten sembol kullanma vardır. Bu Vygotsky, unutmuyoruz. Bilişsel gelişim kuramı Piaget. Piaget için oyun eşittir doğaçlama. Oyun ne için vardır? Oyun eğlenceli bir etkinliktir. Belli sırası mantığı vardır. İşten güdümlüdür. Çatışmalardan uzaktır ve özgür bir ortamda oynanılır. Şimdi Piaget'in bizim oyun tanımlamasında hepinizin bildiği aşk isimli bir oyun metodu vardır. Şimdi aşkta bir alıştırmalı oyun, yani duyu motor dönemindeki tekrar keşiflerdir. Sembolik oyun işlem öncesindeki sembolik oyundur, mış gibi oyundur. Kurallı oyun somut işlemlerdeki çocukların uyduğu kurallardır. Tabi kurallı oyun başladığı an yaratıcılık biter diyebiliriz. Oyun çocuğun kişisel alanıdır demiş bilişsel kuram. Psikanalitik kurama geleceğim. Psikanalitik kuramda Erikson'u da içine almış bir kitap, ben de alıyorum. Hem Erikson'u hem Freud'u alıyorum. Freud'a göre oyun saldırganlığı etkisi altına alır. Zaten siz kuramları bilirseniz oyunu da ona yorumlarsınız demiştim. Oyun doğuştan gelir. Arkadaşlar süperegoya kadar oyun vardır diyor. Yani diyor ki mantıksal düşünce başlayınca oyun biter diyor. Oyun idin bir sürecidir. Yani bir dürtünün sürecidir. Oyunda arınma sürecidir, unutmayın, ve kişilik gelişimini etkiler. Erikson'a göre oyun hayal ile gerçek arasında bir pratiklik oluşturmamızı sağlıyor. Oyun terapide kullanılmış, deneyim ve tekrardan bahsediyor. Çevreye uyumdan bahsediyor. Problem çözme için uyumdan bahsediyor. Şimdi KMM. KMM'den gideceğiz. Şimdi kişisel evrensel oyun vardır Erikson'da. Kişisel evrensel oyunda arkadaşlar beden duyu keşiflerimizi kullanıyoruz. Kişisel yani çocuğun aslında biraz duyu motor döneminden bahsediyor. Mikro küresel oyundan nesne ve çevrede keşif. Şimdi nesnelerle iletişim kuruyoruz. Çevre ile bir keşif halindeyiz. Makroda ise sosyal etkinlik. Aslında bu kişi, bu birazcık çevre, bu daha büyük bir çevre diyebiliriz. Hani makro mikrodan gidersek daha büyük bir çevre. Ben oyunu yarıladım. Kalan oyun kuramcılarını size anlatacağım. Oyun sıralamalarını size anlatıp oyunu bitireceğim. Teşekkür ediyorum.